Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cuma günü çok enteresan bir şey oldu. Cuma günü Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel Zonguldak'ta konuşuyordu. Zonguldak'ın çok sorunları var. Yani kömür madenleri, giderek işçilerin sorunlarının artması, işsizliğin artması filan gibi. Fakat o sırada önemli bir şey de söyledi. Bir gün önce yirmi bir Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu işte şey konuşuluyordu meclis komisyonunda. Ee, acaba e, P K K'nın kurucu lideri, lideri Öcalan'ı, Abdullah Öcalan'ı şeyde İmralı cezaevinde ziyaret edecek miyiz? Ve kimler ziyaret edecek? Hangi partiler katılacak? İşte bunun oylamasını kapalı yapmak isteyince meclis başkanı Kurtulmuş, biliyorsunuz. Yani özetle geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi demişti ki milletten neyi saklıyorsunuz? Kullanacağınız oydan mı çekiniyorsunuz? Ve şey hani biz yokuz bu durumda dedi. Biz üye vermiyoruz. Bu komisyondan çekilmek anlamına gelmeyecek diye işte e, Özgür Özel açıklıyordu e, Zonguldak mitinginde. Bizim bu Kürt sorunundan ilk bahseden, ilk rapor yayınlayan parti biziz. Ondan sonra işte e, bizim terörsüz Türkiye hedefinden sapmamız yok. Ama biz Öcalan'la gidip e, meclisin bir muhatap olarak Öcalan'la konuşmasını istemiyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. Yoksa bizim tutumumuzda bir değişiklik yok. Ayrıca tabii Türkiye'de demokratikleşme sadece biliyorsunuz Öcalan'ın serbest kalmasına bağlı değil. Böyle sanki gösterenler de var filan, bunu anlatıyordu. Ve aslında Özgür Özel'in bu şeye, yani Öcalan'a gitmeme kararı Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin çoğunu mutlu ettiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin dışında da bir sempati dalgasına yol açmıştı. Bunu sizler de biliyorsunuz. Yaptığınız yorumlardan görüyorum. Yani YouTube yayınlarında, short yayınlarında <clears throat> yorumlarınızdan çoğunluğun zaten bunu desteklediğini anlıyoruz. Öbür taraftan Adalet Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi cenahında da Ee, hani bir metazori kabullenme var. Erdoğan karar vermiş, kabulleneceğiz diye. Milliyetçi Hareket Partisi, Devlet Bahçeli ayrıca çok istiyordu. Onu katmıyorum. Fakat mesela Adalet Kalkınma Partisi eğilimindeki medyada hani bu konuda neredeyse ağızları bıçak açmıyor. Ee, siyaset kulisinde AK Parti milletvekillerinin ya biz bunu özellikle hani Türkiye'nin merkez, İç Anadolu, Karadeniz, Batı falan burada biz bunu nasıl anlatacağız? Seçmenimize sıkıntısı çektiğini biliyoruz filan. Ama böyle bir sempati dalgası C H P'ye bir anda yükseldi. Bu Öcalan ziyaretine gitmeme nedeniyle.
Ama aynı gün bir şey daha oldu. Yani yirmi iki Kasım'da. Bunun üzerine Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya soruşturma izni verdi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına. Şimdi bu da tabii insanlar arasında şeye yol açtı, yorumlara yol açtı. Ya acaba hani onun karşılığı olarak mı? Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir daha zayıflatma, biraz daha zayıflatma, bir cephe daha açma girişimi mi diyerekten. Ama akşam saatlerinde saat altı buçuk yedi civarında, yedi civarında Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir video mesajı sosyal medyaya düştü. Yani bu e, hakikaten siyaseti bir daha bir karıştırdı. Şimdi bu sosyal medya mesajının içeriğine baktığımızda, yani kendi içine baktığımızda, bakın özet kısmını veriyorum, yani en can alıcı kısmını veriyorum. Diyor ki iki tane sorun var diyor. Bir tanesi her siyasi parti ve her siyasetçi savrulabilir, geri durabilir, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına bulaşabilir ve hatta ihanet zincirine de tutunabilir. Ama bunu da büyük harflerle söylüyorum diyor. Ama C H P rüşvetlerle, yolsuzluklarla ve rüşvet çarkının müteahhitleriyle anılamaz. Bunlarla bir araya gelemez. Üzerinde iftiralar ve yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz. Derhal arınmalı ve yoluna devam etmelidir. Şimdi bunu kendi içinde aldığımızda, pardon ikincisini de okuyayım da. Çünkü kendi içine, kendi içinde baktığımızda genel doğrular. Yani buna karşı çıkacak kimse olamaz. Devam ediyoruz. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi Orta Doğu'da tökezlememizi bekleyen İsrail ve Amerika belasını bertaraf etmek ve devletin âli menfaatleri için sürecin içinde olmak zorundadır. Risk almalıdır ve konuya siyaset üstü bakarak elini taşın altına koymalıdır. Milletimizin C H P'den beklentisi kardeşlik sürecinde öncü olması ve sürece istikamet çizmesidir. Tarihin doğru tarafında yer almak çoğu zaman cesaret ve kararlılık gerektirir. Bunu da kendi içinde aldığınızda itiraz edebileceğimiz bir şey olur mu? Hayır, olmaz. Olmaz. Genel doğrular. Ama burada kritik olan ne biliyor musunuz? Zamanlama. İşte o yüzden diyoruz zaman ayarlı bomba gibi bu demeç. Satır aralarındaki mesajlara baktığımızda doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Özgür Özel yönetimini hedef aldığını görebiliyoruz. Bunu söyleyebiliyoruz. Nereden çıkarıyoruz bunu? Yani tam e, Cumhuriyet Halk Partisi Öcalan şeyiyle bir sempati kazanmışken adeta bu mesajı okuyan e, birisi çoğunluk şu sonucu çıkarabilir. Ya arkadaş orada bakın İmamoğlu davası var, yolsuzluk davası, mutlak butlan davası, onları unutmayın ha. Bak şimdi hepiniz bu tarafa bakıyorsunuz. Ayrıca bu Öcalan'a gitmekte, e, doğ-, gitmemekte doğru değildi demek istiyor. Bunu açıkça söylemiyor Sayın Kılıçdaroğlu ama satır aralarında bu ima var, bu mesaj var. Ee, yanılıyorsam düzeltmeye hazırım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Geliyoruz e, şeye, yani bu video mesajına. Video mesajı e, biraz profesyonelce hazırlanmış. Belli ki e, Sayın Kılıçdaroğlu böyle algı yönetiminde uzman bir ekiple çalışmış. Öyle yazmış o metni. Böyle e, görüntü açısında da şeyler var. Yani böyle işte kırmızı dosya, kırmızı not defteri. Hani şeyi çağrıştırıyor. Erdoğan Bahçeli son görüşmesinde hani Hasan Doğan, özel kalem müdürü Cumhurbaşkanı'nın kırmızı dosyayla çıktı da millet aa ne var kırmızı dosyada dedi. Sanki Cumhurbaşkanlığındaki dosyaların rengi önemliymiş içeriğinden çok gibi. Ama sanki böyle bir çağrışım dedim ya, algı yönetiminde uzman bir e, ekip e, ya da birileri ya da Sayın Kılıçdaroğlu kendisi bu algı yönetimi konusunda şey yaptı, uygun gördü. Onu e, spekülasyon yapmayayım orada. Ama mesajın zamanlaması önemli. Şimdi sadece şey açısından değil, işte Öcalan'a gitmekten gitmeme kararı alması C H P'nin açısından değil. yirmi sekiz otuz Kasım'da yirmi sekiz otuz Kasım'da e, ne var? Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı var. Yeni program taslağı oylanacak. Hani onun da öncesinde. Yani bir tanesinin sonrasında diğerinin öncesinde. Tam böyle bir hani ideal zamanlama e, şey açısından. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya arkadaşlar bak yolsuzluk davaları var. iki bin yirmi üçteki kurultayda hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine Özgür Özel'in seçildiği kurultayda şaibeler vardı. Delege satın alındığı iddiaları var. Tamam, mutlak butlan davası olmadı ama hala istinaf yolu açık, orada düzeltilebilir. Bir de sizlerle başka konuyu da konuştuk. Yani siyaset kulisinde fısıldanmaya başlayan, açıkça değil, söylenmiyor, fısıldanmaya başlayan bir başka şey de var. Mutlak butlan davası istinafta. İstanbul İl Başkanlığı'nda işte Gürsel Tekin'in, kendisi hiç sevmiyor bu sözü ama ne yapalım, kayyım olarak İstanbul İl Başkanlığı'na atanması ve onunla bağlantılı davalar var. Bunların tamamını bir araya getirip belki İmamoğlu iddianamesiyle de birleştirip bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapatma davası, ağır cezada, önce bir ağır ceza davası sonra da kapatma davası fısıldanmaya başladı bu senaryolar. Şimdi bu durumda bu şeyi, mesajı okuyan insanların aklına ya tamam tam da işte şey var. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı bir yazı yazdı. Anadolu Ajansı'nda yayınlandı bugün. Hani bu İmralı ziyareti tamam, giden gider, gitmeyen gitmez. Onun sonrasında işte nasıl ilerlenecek? Komisyon raporları, sonra silah bırakma eğer olursa, eğer silah bırakırsa P K K, ondan sonra Suriye meselesi çözülürse filan meclisten yasa çıkarması. O süreçte tamamen Cumhuriyet Halk Partisi kendi derdiyle uğraşsın. Yani başka bir şeyle değil, kendi derdiyle uğraşsın. Adeta böyle bir şey var. Ee, hani Ankara siyasetinde e, Bu açıyı görmek dahi mümkün. Yani C H P kendi derdiyle uğraşsın. Kendi canını kurtarmakla uğraşsın. Yani İmamoğlu e, iddianamesinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına e, arkadaş bak kapatabilirsiniz de diyor ya İstanbul Cumhuriyet e, Başsavcılığı. Yani buraya böyle, böyle de bakın isterseniz kapatabilirsiniz filan diye. Şimdi tabii kapatma davası açılması ihtimali bir anda tabii Kılıçdaroğlu ve ekibini, onunla birlikte çalışanları da biraz tedirgin ediyor. Çünkü işin oraya kadar gitmesini istemiyorlar. Onlar sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde yönetimi yeniden almak istiyorlar. Ama kapatma davası olursa, Cumhuriyet Halk Partisi kapatılırsa tabii Türkiye bambaşka karışır. O ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Ama e, ortada parti kalmayınca ne olacak? Nerenin başına geçilecek mahkeme kararıyla? Değil mi? Her şeyin bir sınırı var. İşte orada bir açıdan baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu mesajını işte bir akil insanın, on üç yıl Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmiş, Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir insanın hani böyle abi, siyaset abisi olarak tavsiyeleri, aman ha arının bak aranızda çürük elmaları ayıklayın tavsiyesi olarak da görebilirsiniz. Ha şeyi saymıyorum bu Öcalan meselesini çünkü e, hemen çıktı sosyal medyada zaten, e, işte internet sitelerinde de yayıldı. Bundan dört yıl önce bir mülakatında Kılıçdaroğlu Erdoğan'ı eleştirmiş, nasıl İmralı muhatap alınabilir diye. Alınamaz demiş. Ama şimdi diyebilirsiniz ki ya o o zamanmış, bu bu zaman. Şimdi işte bak bambaşka bir atmosfer var. Ama <laughs> işte her zaman öyle olmuyor. Her zaman öyle olmuyor. Yani bunu şey, bunu da dikkate almak lazım. Tabii ilk destek veren şey oldu. Gürsel Tekin oldu. Beraber çalışıyoruz demiştim. O arada şeyde e, tabii tekrar gündeme geldi. Bundan birkaç gün önce on altı Kasım Mehmet Sevigen, e, Mehmet Sevigen'in oğlunun e, düğününe katıldı Kemal Kılıçdaroğlu. Pek çok işte Binali Yıldırım orada on beş Temmuz e, sonrasında bir irtibatları olmuştu. O zaman başbakan olarak Binali Yıldırım son başbakan biliyorsunuz. Ondan sonra e, pek çok şeyler. Mehmet Sevigen kim? Yani özellikle genç e, izleyiciler hiç bilmez. Mehmet Sevigen Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkarıldı. Deniz Baykal döneminin böyle çok güçlü insanlarıydı. O zaman Kılıçdaroğlu kendisiyle e, büyük bir tartışmaya girmişti. Mehmet Sevigen ticari işlerini parti işlerine karıştırıyor diye. Milletvekili aday sıralamasına müdahale ediyor diye. Ve bilin bakalım kimle o zaman kavga etmişti Mehmet Sevigen bu parti yani milletvekili aday listelerini belirlemekte müdahale ettiği şeyle? Gürsel Tekin'le.
Ama şimdi hani kimler kimlerle beraber diyebileceğimiz bir durum var. Sonra iki bin yirmi bir yılında da Mehmet Sevigen'i Cumhuriyet Halk Partisi'nden kendisini APO'ya göz kırpıyor, FETÖ'ye göz kırpıyor diye eleştirdiği, eleştiren, eleştirdiği için Mehmet Sevigen'i Kılıçdaroğlu partiden çıkarmıştı. Şimdi böyle bir şeyde bir birliktelik, bir işbirliği var. Bu da Bu da enteresan. Ama bütün bunlar neyi gösteriyor biliyor musunuz? Ha, şu arada şeyi de diyebilirsiniz. Ya tamam kardeşim düğüne gitmişler. Ne bir de kimler kimlerle beraber demek neyi kanıtlar? Çok haklısınız ama bazen de, bazen de bu laf doğru değil. Yani neyi kanıtlar lafı doğru değil. Bazen de kanıtlıyor. Ama bütün bu resme baktığımızda hani dedik ya Kılıçdaroğlu C H P'ye bir zaman ayarlı bomba gönderdi. O bombanın çok fazla etkisi olmayacak gibi. Yani işte bu zamanlama işleri nedeniyle tutarsızlıklar, yani çelişkiler, önce söylenen sonra söylenen çelişkileri nedeniyle kimlerle beraber e, şu anda kimlerden destek aldığı bu sözlerin bunun etkisiyle filan çok şey değil. Ama bu arada ben başka bir şey de söyleyeceğim size. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de e, bu konuda bu e, iddialar, yolsuzluk iddiaları konusunda iki önemli açığı olduğunu düşünüyorum. Bunu, bunu daha önce de söyledim ama bunu bir ayrıca bir programda e, yapacağım. Yani bunu da yapacağım. Çünkü bunu söylemek zorunda. Şimdi bu İmamoğlu davası, diğer davalar, bunların siyasi sonuç gözetilerek açılan davalar olduğunu e, şey yapıyoruz. Yani görebiliyoruz. Ama e, orada çok kişi yargılanıyor. İş insanları, işte müteahhitler, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi ki yani o müteahhitlerin Cumhuriyet Halk Partisi ile bazılarının, örnek Aziz İhsan Aktaş, ayrı bir dava açıldı. Onun örneğin Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleriyle ilişkileri Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanken o dönemden başlayan ilişkiler. Yani iddianameyi açtığınız zaman ta iki bin on dörde, iki bin on dokuza falan gitti, giden tarihler görüyorsunuz. Şimdi bu da var. Ee, yani ama bu, bu kısmı şey yapıyorum. Yani dedim ya daha geniş işleyeceğim. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu iddianamelerin siyasi sonuç gözettiğine inandığım kadar oradaki yargılanan bazı insanların hakkında e, eğer somut kanıtlar olursa yolsuzluk yaptıkları, işte bu rüşvete vesaireye bulaştıkları konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin savunma hattında iki büyük gedik olduğunu görüyorum. Bunlardan bir tanesi AK Parti daha çok yolsuzluk yaptı. Ya AK Parti daha çok yolsuzluk yaptıysa bir gün durum değişir, yargılanır. AK Parti'den yargılananlar da var tek tük. Ee, ama e, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni size onların yaptığını yapın tekrarlayın diye oy vermedi ki sayın C H P yöneticileri. Siz daha temiz siyaset yapın diye verdi. Yani e, siyasetin finansmanı, siyasetin finansmanı nereden gelirse gelsin mantığıyla e, sadece o açıdan, parasal açıdan bakılabilecek bir şey değildir. Bir etik e, anlayış vardır. Bu bir. İkincisi de bu sütten çıkmış ak kaşık söylemi. Ben bunu son derece sorunlu buluyorum. Son derece yanlış buluyorum. Çünkü e, hani kanıtlandı, bazı insanların, önemli insanların gerçekten yolsuzluk, rüşvet yaptığı kanıtlandı. O zaman ne yapacak Cumhuriyet Halk Partililer? Ne yapacak? Hani şimdi diyoruz ya, Adalet Kalkınma Partisi milletvekilleri işte Karadeniz'den, İç Anadolu'dan, Akdeniz'den, Batı'dan, hani nasıl biz bu Öcalan temasını açıklayacağız diye düşünüyorlar ya. İşte Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri o zaman biz bunlara sütten çıkmış ak kaşık dedik, bak değilmiş. Sütten ak kaşık olarak çıkmamışlar. Nasıl izah edecekler? Bunu şimdiden, yani bu iki gediği kapatması lazım. Bir, AK Partililer de yaptı. Demek ki sen yaptığını kabul ediyorsun demektir. Tamam mı? İkincisi, bu sütten çıkmış ak kaşık lafını bir an önce bırakmalarında büyük fayda görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi için değil sadece, Türkiye'deki demokratik işleyiş için fayda görüyorum. Ama e, özet, yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu e, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine uyarı e, görünümünde attığı zaman ayarlı bomba e, bence e, amaçlanan etkiyi e, yerine getirmeyecek gibi. Amaçlanan etkiye e, ulaşamayacak gibi. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.